Evet arkadaşlar. Akşam bahsettiğimiz avlak yerindeyiz. Gündüz oldu. Gördüğünüz gibi göl bayağı büyük bir gölet. Manzara olarak çok güzel. Yakaladığımız balıkları da size gösterecektim. Bakın arkadaşlar. Sepet ağzına kadar dolu. Görüyorsunuz değil mi? Hepsi canlı bunların. Pazardan alınma değil. Hepsi tutma bunların. Tutma. Oradan arıyorsun. Yine gösterdim tabii ben burada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Biraderler orada. Şşt. Verdiğim payeleri beğendiniz mi?
Niye?
Doktoralarınıza iyi çalışmışsınız.
Evet.
Ordinaryus olaraktan size paye vereceğim diyordum.
Teşekkür ederiz. Sen benim aldığım balığı gördün mü?
Ersel Bey, size doktorluğa tayin ediyorum.
Efendim? Teşekkür ederim.
Cihan Bey,
Buyurun.
sizi de profluğa tayin ediyorum.
Oo, ben daha yüksek oldum. Prof daha yüksek.
Tabii.
Oo, teşekkür ederim.
Siz daha fazla balık yakaladığınız için.
Teşekkür ederim. Gördün mü?
Tamam mı? <laughs>
Kendimi alkışlayayım bari.
Ben de buradayım arkadaşlar.
Sensiz olmaz ama.
Ben ordinaryus olduğum için yakaladım balıkları.
Olmaz.
Şimdi şu an istirahatteyim.
Ya ben de en büyük balığı ben aldım yani.
Öyle kafama göre.
Niye ben doktor oluyorum?
Bir balık almakla hemen öyle profesör olunmaz.
Yukarıya bir, ikincisi bir de
Tamam mı arkadaşlar?
ne doldurmuşsun ya? İki tane.
Evet arkadaşlar. Mudanya'ya vardım. Haluk abimin yanına geldim. O da hazırlıklarını tamamlamak üzere. Birazdan avlamıza gideceğiz yani.
Kayığımız pavyon.
Kayığımızın şeyini görüyorsunuz. Yat mübarek yat. Ben ordinaryüs olduğum için belirli bir zaman sonra yatacağım tabi. Onun için yat diyorum ben buna.
Yatmak yok.
Haluk abi nasılsın, iyi misin?
İyiyim, yatmak yok, yatmak yok. Çalışacağız sabaha kadar.
Tamam, çalışacağız. Zaten videoda da söyledim. Bundan sonra dedim yakaladığımız balıklar dedim bedava değil. Ücretli olarak dedim. Tanıdıklara dedim vereceğiz dedim. Buradayım arkadaşlar ben de. Kayığın yanındayım. Balıkları yakaladığımız zaman da livardayken ya da çekerken tekrardan videoya alacağız. Onları size göstereceğiz arkadaşlar. Evet. Kısmetse Bismillah diyelim. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz balıklarımızı. Nereden baksanız yine 15 kilo balığımız var burada.
Yine koplarımız da var.
Şuraya bak. Çinekop da var. 4 tane de çinekop yakaladık arkadaşlar. Bunlar çinekop. Pahalı, bunlar pahalı balıklardan. Bir de lezzetliymiş bunlar. Yamyam balık yani bunlar.
Denizin
Bunlar da istavritler. Alın.
piranası.
İstavritlere bak. Tam elimden avucumdan daha büyükler yani.
Evet.
Avucumdan daha büyükler bunlar. Maşallah. Maşallah. Haluk abim merayı buldu. Oradan çıkardık şeyleri. Bak be, şuraya bak. Derya kuzusu bunlar. Derya kuzusu be. Maşallah. Maşallah. Maşallah.
Palamut mu bunlar ha?
Evet.
Çingen palamutu ha? Çingen palamutu, çingen. Bak, şunlara bak. Bak.
Maşallah, maşallah.
Çingen palamutu bunlar bak.
Parmağını bile yutacak şekilde.
Bak, bak şunlara bak. Çingen palamutu bunlar. Bak.
Maşallah.
Bak. Çingen palamutu bunlar.
Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Allah razı olsun Haluk abimden.
Hiç.
Yine o denizdeki ordinaryüslüğünü konuşturdu o da.
Yani.
Derede pek bir şey yapamıyor ama olsun. Derede de ben ordinaryusun. Evet arkadaşlar. Sizlere söz verdiğim gibi izleteceğim dedim. Bu 15 kilo balığımızı da izletmiş oldum yani. Hava aydınlanmak üzere. Daha ay şey yapmadı ama gördüğünüz gibi sahil burada arkadaşlar.
Neyse oradan bir tane poşet versene. Şu çinekoplarla şey koyayım da.
Görüşürüz arkadaşlar.
Paketini sen şey yap.
Evet arkadaşlar, 30 Ekim 2021 Cumartesi akşamı balığa doğru yola çıktım. Akşamdan gidiyorum. Evet. Bakalım inşallah yakalarım meralarda balıklar. Size videolarını atarım. Size videolarını gösteririm yani. Kimseyi arayıp sormadım. Kimse de beni arayıp sormadı. Yarın arkadaşlar gündüzleyin iş yerinden arkadaşlar piknik yapmaya gelecekler. Malzemeleri de onlar getirecekler. Görüşmek üzere arkadaşlar. Evet. Kimseler yok yani araçta. Tek başıma gidiyorum. Yine her zamanki gibi. Evet. Karanlık çöküyor. Evet arkadaşlar, dönüş yoluna geçtik. Limana doğru geliyoruz. Sabah olmak üzere. Yine bayağı balık yakaladık yani. Evet arkadaşlar. Abi de burada. Kayığı limana yanaştırmaya çalışıyor da.
Evet. Limana giriyoruz yavaş yavaş.
Biraz sonra dökeriz balıkları buraya.
He?
Çekersin öyle.
Niye? Onun içinde çekeriz be ya. Livarın içinde çekeriz.
Dökünce görürsün.
He?
Hepsini görsünler.
Ya onların hepsini nasıl teker teker toplayacağız ondan sonra?
Teker teker değil yavrum. Şurayı yayarız. Oradan koyarız ondan sonra.
Yok.
İsmailleri de ayırırız.
Evet arkadaşlar. Yani denizin ordinaryusu Haluk abim. Ona kabulüz ve de amenna diyoruz ona. Bizim şeyimizde, benim ordinaryusluğumda her ne kadar derede de olmuş olsa yine de denizde de devam ettiriyoruz yani. Yine bereket versin. Bayağı yakaladık yani. Gelemeyen arkadaşlara ahan da kapak vazifesi görsün diyelim bu balıklar. Evet arkadaşlar.
Hadi bakayım yerimize geldik.
Evet arkadaşlar. Beklediğim misafirlerim geldi. Allah Raza beyefendi. Bayburtlu beyefendi.
Ey biberler yandılar.
Mangalımızı yaktık.
Tuzladın mı? İyi. Yok. Hadi.
Izgaralarımız pişiyor burada.
Tuzu ver tuzu. Ver tuzu bana. Koyun üstüne koyun üstüne koyun üstüne koyun üstüne koyun üstüne koyun üstüne koyun üstüne. Tuzu ver tuzu.
Ha tuz nerede ne bileyim ben ya.
Allah seni belanı.
Bir dakika be.
Biraz manzara göstereyim arkadaşlar size.
Ya tuzu ver ha.
Balık az yakaladım. Onun için
Ne yapıyorsun?
Murat.
Tuz yok mu?
pek göstermiyorum.
Tuz var mı sende işte?
Bunun içinde varsa vardır abicim.
Allah belanızı versin sizi.